Sigorta öncesi doğum borçlanması annelerinden Dürdane Erkeğin'i mikrofona davet ediyorum.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bizler ortalama 60 yaşlarındayız. 1960-1970 yılları kuşakları olarak bir dönemin çifte mağduriyet yaşayan anneleriyiz. Kimi zaman sigortasız işlerde çalışmak durumunda bırakıldık. Kimi zaman da sigortalı çalışıyoruz sandık. Doğum borçlanması SGK öncesi ya da sonrası staj yapmış yapmamış, yurt dışında yaşamış yaşamamış diye ayırmadan her annenin hakkıdır. Kadınlar çocukları nedeniyle işe geç başlayabiliyor ya da işten ayrılmak zorunda kalabiliyor. Emekliliğe geç kalan anne artık çalışma enerjisini de yitiriyor. Kaldı ki yaşı nedeniyle iş de bulamıyor.
Şartsız doğum kadın hakkıdır.
Almanya'da yaşayan bir Türk kadını Almanya'da doğum yaptığında 2014 Taksim 27 sayılı genelge ile doğumunu ülkemizde işe başlama tarihi saydırmaktadır. Fakat Türkiye'de doğum yapan kadının maalesef böyle bir hakkı da yoktur. Bu eşitlik ilkesine aykırıdır. Kadınlar olarak bizler ilk doğum yaptığımız gün bir gün sigortalı sayılmak istiyoruz. Veya SGK öncesi askerlik borçlanmasında olduğu gibi SGK girişini geriye çekecek şekilde en az 3 çocuğa kadar borçlanma hakkı istiyoruz. Önce çocuk büyüten, sonra işe başlayan, yaşlısına, hastasına, engellisine bakan kadınlar, torunlarına bakan veya emekli olamadığı için bakamayan, hizmet süresi, prim eksikliği olan, yaşı nedeniyle çalışamayacak durumda olan annelere ilk doğum sigorta girişi olsun. Gurbetçi anneye verilen hak bize de verilsin istiyoruz. Şöyle ki ailenin korunup kalkınması adına kadınların erken emekliliği hasta, yaşlı, engelli, torun bakımı için oldukça önem taşıyor. Bu nedenden dolayı da kadınlarımız SGK öncesi doğum borçlanma yapıp emeklilik hakkına kavuşmak istiyor. Kadınlar da 1999'dan Sonra 20 yıldan 25 yıla çıkarılan hizmet süresi tekrardan 20 yıla çekilsin istiyoruz. 58 yaş şartı da kadınlardan geri çekilsin istiyoruz. Mesela ben işe geç başladığım için 2005 girişli olduğum için 58 yaşına tabi olduğum halde 60 yaşında emekli olacağım. Bu yöntem ile kadınların daha fazla istihdama katkısı artacak ve kayıt dışı istihdam önlenecektir. Ve yine bu yöntem ile kadınlarımızı evliliğe ve doğuma teşvik olacaktır. Devlet büyüklerimizden ve Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan beklentimiz biz annelere çalışma öncesi doğum borçlanması hakkının getirilmesidir. Saygılar. Teşekkür ederim.